Türk milleti kurtarıcısını, sevgili atasını kaybetmişti. Türk milleti bir tek kalp olmuş, onun için ağlıyordu. Avrupa onun için, bütün dünya onun için ağlıyordu. Tabiat bile bu büyük mateme iştirak etmiş, Samsun'dan doğan güneş için, altın rengi saçlar, deniz mavisi gözler için ağlıyordu. Kader onu en olgun çağında, çok sevdiği vatanı, her şeyden üstün tuttuğu milleti için daha birçok eserler verebileceği genç bir yaşta aramızdan alıp götürüyordu. Atam, neredesin? Güneş battı diyorlar. Atam, senin için öldü diyorlar. Atam, neredesin? Hani senin gür sesin? Hani senin gülen gözlerin? Hani senin çatık kaşın atam? Neredesin?